Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayat paylaştıkça güzeldir kanalıma hoş geldiniz. Ben Satılmış Alkan. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün neredeyim? Bolu Taşlı Yayla Göletindeyim arkadaşlar. Burası Bolu Seben'e ait sonradan yapılmış, yapay olarak yapılmış göl. Bolu'nun ve Batı Karadeniz'in en büyük gölü arkadaşlar. Gölün etrafı yaylalarla çevrili. Gördüğünüz gibi. Tabi daha çok yayla var. Onları da göstereceğim size. Evet. Sulama amaçlı yapılmış. Evet, burada da Seben Taşlı Yayla Göleti'nin kenarındaki yaylaları gösteriyor arkadaşlar. Bozyaka Yaylası, Dedeler Yaylası, Nimetli Yaylası, Alpagut Yaylası, Solaklar Yaylası arkadaşlar. Evet. Balık tutma zamanı 15 Mart 15 Haziran arası yasak zamanı, balık tutmak yasak arkadaşlar. Evet, burası da Solaklar Yaylasıymış. Yani gölün kenarında gördüğünüz gibi.
Şurada belediye zannedersem düğün salonu yapıldıydı. Şu anda kapalı. Onun için içine giremiyorum. Gösteremiyorum size. Evet. Evet. Yaylalar tabi güzel. Yaylalarda temiz hava almak güzel ama yaylalarda da artık yayla özelliği kalmadı arkadaşlar. Yani köyden fazla yaylalarda ev var. Bana göre, kendime göre yayla özelliğini kaybetti. Tabi bu açıdan ben kendi açımdan düşündüğüm zaman üzülüyorum arkadaşlar. Evet. Yani şu huzuru görüyorsunuz. Kuş sesleri cıvıl cıvıl. Çamların içinde. Yemyeşil ortam. Evet. Temiz hava alıyorum arkadaşlar. Bu yol bu göletin tamamen etrafını dolanıyor. Ben de yol boyun geziyorum. Bir iki tane yayla var. Onları da göstereceğim size. Oralardan göle yakın yerlerden görüntü alacağım. Evet, aşağıda ördekler var. Çok yaklaşmadım ama şuradan gördüğüm kadarıyla baya baya ördek var arkadaşlar. Evet. Şurada yayla var. Yaylaya da yaklaşmayacağım. Ama size de oradan bir görüntü alacağım. Yani bir 20 kilometre var arkadaşlar. Rahatlıkla var. Gölün çevresini dolanması. 5-6 tane yayla var. Şu anda çekilmiş hali gölün biraz da. Çünkü su bıraktılar. Yani dolmaya başladığı zaman bayağı şey olur. Evet. Evet. Gölün üstü ördek dolu. Baya baya ördek var. Şurada bir yayla var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Yani ördek de çok.
Yani size de bu güzelliği göstermiş olayım arkadaşlar. Yani ki tamamen ben dolaşmadım. Yani bir tarafından girdim, bir tarafını geziyorum. Ama çok geniş. Harika manzarası var arkadaşlar. Yaylalarla dolu. Yani şurada bir baya baya ördek var. İçeride de var. Göstereyim size şöyle. Tabii balık sezonu açıldığı zaman inşallah balık tutmaya da geliriz. Çok büyük balıklar var. Evet. Şöyle ördeklere odaklanalım bakalım. Gördüğünüz gibi baya baya ördek var. Evet arkadaşlar, bir iki tur daha çekeceğim. Eskiden arkadaşlar şu yarımada su içindeydi. Tabi biraz su çekilince yani bu tarafa aşağıda bayağı buradan bir içeri aşağı giriyordu. Ama su çekildi şu anda. Tam değil. Onun için biraz gölde su yok. Evet. Etrafında 6-7 tane yayla bulunuyor. 15-20 kilometre arası dolanma mesafesi var. Ulaşımı yolu olarak Ankara'dan gelecekler Kıbrıs istikametinden gelebilir. Bolu'dan da buraya gelinebiliyor arkadaşlar. Evet.
Evet. Görüyorsunuz göl çok güzel. Yani manzarası güzel. Evet. Evet, burada da bir yayla var. Yaylalar şimdi köylerden kalabalık. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar, bugün ben Bolu Seben Taşlıyayla Göleti'ni gezdim. Sizlere de göstermeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet. Güzel manzara beğenirsiniz umarım. İyi seyirler. Teşekkür ederim.